Selam arkadaşlar. Şimdi muhallebili Kemal Paşa tatlısı yapacağız. Önce şerbetimi ben koydum ocağa. üç buçuk su bardağı şeker, dört su bardağı su, biraz limon. Kaynadı şerbetim, yeni kaynadı. Şimdi e, kaynayan şerbete Kemal Paşa'yı atıyoruz. Bildiğimiz yüz bir paketlik Kemal Paşa. Karıştırarak bunu önce normal bildiğimiz pişiriyoruz. Böyle ara ara karıştırarak. Şimdi Kemal Paşalar oldu. yirmi yirmi beş dakika kadar karıştırarak pişirdik. Şimdi bunu bir borcam tepsiye alıyorum. Kevgirle. Şimdi Kemal Paşaları bu şekilde sıraladık bir tepsiye. Muhallebisini hazırlayacağız. Kenara alıyorum. Muhallebisi için bir yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Şimdi tereyağı eridi. Unu koyuyoruz. iki yemek kaşığı unu. Bunu önce biraz kavuracağız. Bir unun çiğsi kokusu gitsin diye. Çiğ de yaptım daha önce. Hani hiç kavurmadan. Biraz kavurmak istiyor yani unu muhallebi yaparken. Daha güzel oluyor. Şimdi unum kavruldu. Sütü, sütü koyacağım. bir litre süt. Biraz şey karıştırarak koyalım, topaklanmasın. Şimdi muhallebimiz oldu. İçine bir paket vanilin koyacağım. Karıştıracağım. Altını söndürdüm.
Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Şimdi muha-, muhallebimizin bu ke-, sıraladığımız Kemal Paşaların üzerine döküyoruz. Sıcak sıcak. Evet. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabına kaldıracağız. Evet. Tatlımız hazır. üç saat buzdolabında bekledi. Şimdi üstünü süslemek için ben kadayıf kullanacağım. Siz de isterseniz fındık, fıstık, ceviz kullanabilirsiniz. Muhallebilik kadayıf. Evet. Şimdi servis edebiliriz. Bu şekilde. Herkese afiyet olsun.